Niye ses yok lan? Aa, başa ses eklememiş. Dur ama kendimizi yukarı alabilir miyiz? Barış G T V yüz bir olmuş. Arkadaşlar Barış G T V yayından her an bildirim alabileceğiniz bir kanal. O yüzden bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Barış G T V ya ama. Fake kanallar değil, Barış G T V. Artık yüz binde olan kanal anlarsınız bizim kanal olduğunu. Tamam. Kozmik abim ne yapmış böyle? Ne bu hareketler?
Sesim geliyor mu abi? Sesim geliyor mu? Arkadaşına söyle sıkmasın.
Tamam Yusuf sıkma. Yusuf sıkma.
Ya sıkmasın. Dostum ben dostum.
Yusuf kaldır beni.
<laughs> Siz de bana sık.
İşte geliyor.
Güvenmeyeceksin.
E bence vardır abi.
Atla atla o zaman atla.
Barış abi sen acıktın mı?
Acıktım.
O zaman levye.
Abi.
Çok kötüydü bu arada.
Zavallı Sasuke.
Sasuke de yeni anladı ya.
Yeter Aha.
Levye.
Bak bir daha geldi.
Lan. O ne lan, içinde adam yok.
Kimse yok yani.
Araçta kimse yok. Dur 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 dur. Dur dur dur. Memo dur.
Abi hile olabilir herhalde.
Hello.
Saçmalığa bak, araçta kimse yok.
Ne?
What the fuck?
sıfır yedi otuz iki. Daha ben üç saatlik uykuyla duruyorum ve yirmi altı saat uykusu. Tamam, ben videoyu devam ettiriyorum. Niye daha fazla devam ettiriyorum? Videoyu Neden uzatmaya çalışıyorum?
Çok ses kötü bu arada Doğun.
Çünkü YouTube videosuna daha fazla reklam koyabilmek için. Daha fazla reklam koyarsam oyuna daha fazla U C yükleyebilirim. Daha fazla U C yüklersem size daha çok video çıkartabilirim.
Ay, boş yapıyor.
Size daha çok video çıkartırsam daha çok para kazanabilirim.
Gerçekten ara ara Doh boş yapıyor. Fazla boş yapıyor abi. Çin sürümüne giriş yapabileceğiz güzel.
Daha çok para kazanırsam size Royal Pass çekilişleri yapabilirim, size tablet çekilişleri yapabilirim, size telefon çekilişleri yapabilirim. Bunları yapmamı istiyorsanız bu videoya like...
Lan ne çekilişi yapıyorsun? Ne tablet çekilişi yapıyorsunuz? Hanginiz tableti kendi cebinizden verdi? Hanginiz? Hanginiz telef... Ya hanginiz verdi ya? Ulan zaten yayın şirketiniz veriyor bunları, anasını satayım. Biz de elli bin T L'li çekiliş yapalım, elli bin T L'yi de götümüzden çıkartmaya çalışalım. İşte geliyor. Doğu da harcarım. Doğu da harcarım. Yalana gelemem.
Bu videoya like atıp yorum yazın.
Vurursun, şu an vurursun.
Uyduruyor zaten. Şerefsiz yapmıyor ki. Ha gerçi yapıyor tablet mobil falan.
Bir bekle bir bekle.
Ama kendi cebiyle parasıyla aldığını düşünmüyorum.
Bir süre bekle. Bir süre bekle.
Aldın ki zaten. Çıktı.
Öpüşün de rahatlayın la.
Bir saniye, bir saniye bekler misin? Abi şarjı bitti. Şarjı
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya.
Tövbe
Bunu biliyorsunuz değil mi? Bu dediğin olayını.
Bu nedir ya?
Shotgun'a ben de nefret ediyorum. Aa dans ediyor bir daha.
Ya gel de çıldırma ya. Abi böyle bir şey yok.
Shotgun, Nefret ediyorum shotgun'dan.
Böyle bir şey yok. Lan oğlum böyle bir şey var mı ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Pompalınızda küfür edeceğim şimdi ha. Lan bu ne lan? Test falan mı yapıyorsun benim durumda ya? Böyle estağfurullah abi gel.
Bu ölüşünü göremedim bir dakika. Pompalı kötü kardeş.
Pompalınızda küfür edeceğim şimdi ha. Lan bu ne lan? Test falan mı yapıyorsun benim durumda ya? Böyle estağfurullah abi gelen giden pompalı tek atıyor ya.
Discord sunucumuzu dostlar aşağıdaki linklerden.
Cihan kendi katılmıyor Nonolive'ın organizasyonlarına.
Çünkü çok adam. <laughs> Sen oraya güzel buraya koyma. <laughs> Bak koyma dedim, kesin koyacak ya.
Yok mu yarın Vural'ı turnuvada ikna edip Erangel'da böyle safe'in ortasında uğruna rüzgar tak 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 en üste çıkıp sniper'la bam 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 milleti vurmamız. Ama ya alan son dakika yer değiştirirse aşağı atlayıp ölmek zorunda kalacağız. O sıkıntı. Altta bir kişiyi bıraksak hepimizi kaldırır gerçi. Bak o mantıklı. Ya alttaki gerizekalı ölürse o da sıkıntı. Altta iki kişi bırakırsak daha mantıklı. Evet güzel. Tutar bu.
Aha. Öldü.
Bu, bu senaryoyu biliyorum ya.
Arkadaşlar efsane bir mod. Güzel bir killi. La bir dakika, benim canım niye gidiyor?
İyi ki de ölmedi var ya.
Ee? Lan kalan iki diyor. Ay, ay, ay.
İyi ki de ölmedi burada.
Az daha maçı veriyordum arkadaşlar. Bir an oyunun bittiğini sandım ya.
Aldın mı?
Sasuke yardım lazım Sasuke.
O ne lan cidden? Araba yukarıda.
Oğlum önünde buz var onun.
Oha.
Oha buz var.
Ölümsüz çıktı.
Hi hile mi lan bu?
O şerefsiz de ölümsüz çıktı diyor da hile mi?
Ne oluyor arkadaşlar?
Bak.
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm.
Bu ne?
Aleyküm selam arkadaşlar.
Hızlı gitsene, hızlı gitsene.
Uçuyoruz.
Biraz geç bir efekt vermedi mi?
Hani?
Niye?
Aleyküm selam arkadaşlar.
Al algılayamadı herhalde muhabbet. Gözlükten büyük ihtimalle. Ha vermiş vermiş efekti.
Uçuyoruz.
Bu ne abi? Var mı ya daha oyunda zıplama hilesi?
Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne? Hile mi açıyoruz? Açtınız? Ne yapıyorsunuz?
İçtim ayandı hayalim. Yakar bir burada bebe. Burada anasını satayım şarkıyı söyleyemiyorum ki sarı dolar yemeyelim diye.
Yanımda mısın abi?
Evet.
Ne yapacaksın sen telefonda?
Saçmalama, ben buradan bağırırım, bir şey yapamaz sana. Sen söyle. Hakkını ara. Adam mısın lan sen, benim videomu bozdun lan de.
Adam mısın lan sen, benim videomu bozuyorsun?
Lan bir dakika.
Abiyle böyle konuşulmaz ama. Naruto.
Buradan.
Naruto bir şey fırlatmaya hak etti bu.
Bak bu orta, ortalık karıştır. Gelme lan, bizi kandırıyor.
Ee, alanı tam ortalayalım abi.
İyi.
Ananı avradı, ne oluyor lan? Korktuğum altıma sıçtım, ne oldu?
Kardeşim ecelin geliyordu ondan dolayı. Öyle çok hareket yapmana gerek yoktu.
Abi yapma öyle şeyler ama yani bir aleykümselam alırdım senden.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor dedim ya. Bu evi aldım. Altıma sıçtım. <laughs> Lan cinler geldi diyor. Cinler geldi yazıyorlar.
Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
Girilmez abi ya.
Senaryoyu izledik. Adam birden önlerine spawn oluyor ya.
Nereden çıktı?
O adamın nereden çıktığını ben de anlayamadım bu arada.
Nereden çıktı?
Çok mantıksız. Apocu'ya teşekkür ederim. Duzlu Fıstık, Damla, Mina Eryener, Sinancı, Erenci, Sipan çok çok teşekkür ediyorum donate'lerin için.
Bak ben bir şey bilmiyorum. O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abicim hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Vay be, çok iyi yapmış burayı bu arada.
O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abicim hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Enes başla başla.
Komik mi?
Enes başla. Enes başla başla Enes.
Ahmet ben kıracağım.
Aşağıda kalsın.
Sen mi kıracaksın ben mi kıracağım?
Oğlum bu Ferhat'la abi. Aaaa!
Ne oldu?
Ne oldu? Bu aşağı.
Diyor sanki.
Benziyor da değil.
Senaryo çok iyi. Sen kimsin lan? İlbey'in sesine çok benziyordu ama.
Arda.
Arda bu muydu lan? Arda? Ha, Galen Forvin geldi güzel.
Barış abi. O ne lan? Barış.
Aa.
Yayında değil ki Barış abi, kapat.
Aynen kapattım. Orijinal sesine dön. Tugay Gök'ü bir çıkart içinden. Lan. <laughs> Şu an normal gidiyor. Bak gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Nasıl tahmin ettim ama?
Ama bundan bunu da açalım, bunu da açalım.
İlbey nerede bilmiyorum. <laughs>
Alo, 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 alo.
Hello, hello my friend.
Hello Turkey, hello.
Hello, hello bro. No, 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 no fan, no fan, no fan. Lan. Yunus.
Beyler üç baygınız.
Nevi yok mu?
Siktir.
Hello,
Allah'ın sevdiği kullarıymış ha.
No, no, no fan, no fan, no fan.
O da oradan geçiyor. Niye ölmüyor?
Hello, hello bro. No, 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 no fan.
E tamam. Biraz solda diye herhalde az sarıyor.
Lan. Yunus.
Nasıl ölmüyor orada?
Nevi yok mu?
Böyle esme haydi murra murra vel esme haydi murra. Ulan alan gelmiş ya.
Diye koyduk alttakine. Şunu biraz alın diye koyduk.
Enes sen full cansın değil mi? Atla ölmezsin atla. Ölmezsin ölmezsin atla sen. Atla ölmezsin oğlum, full canla ölmüyorsun atla. Evet
öldü abi, nasıl öldü?
Ay.
Nasıl öldü?
Nasıl öldü diye bir de utanmadan. Tut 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 Naruto tut. Çıldırıyor bak, çıldırıyor.
Dur dur adamlar vuracak. Tutun lan beni.
<laughs> Tutun lan. Tutma. Bir de erkek yapıyor ya.
Ay bırakma bırakma. Oğlum kafanı sikeyim. Hani öldüm sana kafanı ya. Abi böyle kaçmaları ya.
Atayım abi, daha bomba var. Sınırsız.
Bak bak Merdivende pusmuş abi.
Nerede?
Köş köşede Pusmuş.
Ben girdim.
Tamam,
Hain insan. A C M'yi çekmiş Bekliyordu.
Bekle, bekle.
Bak bak şuna bak.
Bu var ya, bu taktik fena.
Allah belanı vermesin.
Ne yapsın çocuk? Bu bu tam var ya burada. Emoş çok teşekkür ederim Anka kuşun için.
Oğlum botlar etrafımı sar.
Çok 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 sağ olasın Emoş.
Ya bir durun be. Dostlar ortada bir helikopter var.
Devam edelim.
P U B G Mobile helikopteri.
Bu yeni T D M bu arada. Yeni T D M bu.
Darlayabileceğimiz bir nokta var. Git, git.
Bence daha güzel oldu. Geliştirmeleri daha iyi oldu.
Kütüphane de öyle oluyor hatta bilirsiniz. Aa, bir dur lan bir dur. Yeter. Yeter lan yeter.
Oha bota bak fıttırdı.
Kaç benim var sende?
altmış iki abi.
Bak sana bir bakı göstereceğim. Ama bunu videodan kesersin, tamam mı?
Tamam abi.
altmış iki sende kaç var mermi Naruto? Sana da beş yedi. Tamam, bana da lazım. Bende kırk iki var, ver onu. Hepsini ver, bütün mermileri.
Ne abi? Almaz ki bana.
İşte buz bakından mermiyi çoğaltacağım.
Mermi çoğaltma bakıyor ben biliyorum abi. Bana
Yap yap abi.
Sağ. Tamam hadi gidelim. Keriz bir de veriyor ya.
Barış abi.
Yap abi.
Ben de mermi
Ya at abi. Neyi yapayım? Neyi yapayım? Yap abi.
Şey bu yap da bana mermi ver.
Al yaptım. Attım yere. Al.
Adam çok zor durumda ya şu anda, ondan zıplıyor olabilir. Ee kanka koşacaksın ki.
Ölecek mi bu?
Çok çaresiz ya. Çaresiz.
Hmm, güzel vurdu. Sol pencereden çıktı. En sol pencere bence.
Ersin Yekin.
Nasıl tahmin ettim? Güzel vuruş.
Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim.
Nasıl tahmin ettim ama en sol pencereden
ee, Memo.
Bekle.
Çıkacağını?
Girsin abi girsin. Uç bakalım. Tamam bir tane daha deneyeceğim. Lan nerede adam?
Burada da adam vurmak sıkı. <laughs> Ben vurmuş muyum lan bu adamı? Lan ben burada adam vurmuş muyum? Ben vurmadım diye hatırlıyorum. Bence burada bir Photoshop var arkadaşlar.
Tamam, bir Adam?
Montaj vurmuş. Gayet güzel. Hoşuna gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.